Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz iş insanı Elif Yıldız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Diyarbakır'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
İş yerim, firmam Diyarbakır'da ve 6. yılımıza girdik. Diyarbakır'da çeşitli organizasyonlar, konserler, tiyatrolar, onun dışında doğum günleri vesaire yapıyorum. Bu şekilde
Çok tebrikler. Firmanızın ismi?
Meya Reklam ve Organizasyon.
Harika. Çok tebrikler.
Teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
<chuckles> Sağ olun.
Peki neden bu sektörü seçtiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Ben liseyi bitirdiğimden beridir hep özel sektörde çalışıyorum, çalıştım. Yaklaşık bir 8 yıl özel sektörde çalıştıktan sonra ve okuduğum üniversite gereği de uzaktan eğitim okudum bu arada. Hem çalıştım hem okudum. Halkla ilişkiler departmanlarında çalıştım. Hep organizasyon yapıyordum.
Hı hı.
Yine işte firmaların hep çeşitli organizasyonlarını düzenliyordum. En son dedim ki ben neden kendi işimi yapmıyorum? Bir portföy oluştu, çevre oluştu. Ondan sonra kendi işimi yapmaya karar verdim. Yani kırılma noktası orası oldu. Ben neden yapmıyorum?
Ne güzel.
Çünkü sürekli başka firmalara hani çalışmaktansa ben kendime yapayım.
Hı hı.
O çevreyi, portföyü de gördükten sonra de kendime de güveniyordum.
Evet. Evet. Evet.
Ve Diyarbakır da gelişime açık bir şehir ve 5 yıl önce de daha çok gelişime açık bir şehir olduğu için çok güzel işler yaptık.
Son derece. Evet. Evet. Evet.
O şekilde.
Evet, çok güzel bir şehir. Ben de ziyaret ettim.
Öyle mi?
Çok mistik ve turistik yerleri var.
Çok iyi. Evet, kesinlikle.
Turistler çok ilgileniyor, iş dünyası çok ilgileniyor, uluslararası firmaların da ilgisi var.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla bu eventler çok arttı. O yüzden isabetli bir karar olmuş.
<chuckles> Aynen, kesinlikle.
Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı olarak bahsetmek ister misiniz?
Tabii, ben ilk olarak konser ve tiyatroyla başladım. Diyarbakır'da uzun bir süreden sonra yapılmayan bir işe başladık aslında. Hiç konser, tiyatro yoktu. Ben başladığımda benimle dalga geçen de oldu. İşte biletli organizasyona kim gelecek, sen kafayı mı yedin, kimse para vererek, bilet alarak işte gelip bir konser, tiyatro izlemez. Ben başladım.
Ama öyle olmadı, gelişti.
Aynen, unutmuyorum. İlk etkinliğimiz Notre Dame'ın Kamburu müzikaliydi ve 400 kişilik salonda biz sandalye atarak artı 450 bilet sattık.
Evet. Şahane. Ne güzel. Şahane.
<chuckles> Ve aynen sonrasında
Zaten dünya çapında bir müzikal. Ben de İstanbul'da da vardı. Oradaki müzikali izlemiştim.
çok güzel, evet.
Zaten dünya çapında.
<chuckles> Aynen.
Victor Hugo'nun unutulmaz eseri.
Evet. Biz de güzel bir giriş yapmış olduk. Ondan sonra devamı geldi. Her hafta bir konser, tiyatro, sonra bu haftada 2'ye çıktı, 3'e çıktı. Bayağı bir gidiyorduk güzel bir şekilde.
Ne güzel.
Sonra pandemi bizi bayağı etkiledi biliyorsunuz.
Maalesef. Tabii, tabii.
Tüm dünyayı etkiledi.
Kesinlikle.
Tabii pandemiden çıkınca da bu defa ben biraz daha genişletip doğum günü, işte kına, kır düğünü yapmaya karar verdim.
Evet.
Bu şekilde devam ediyorum şu an. Hem doğum günü yapıyorum, hem hastane odası süslüyorum, hem cinsiyet öğrenme partileri yapıyorum.
Ne güzel. Hı hı.
Çok eğlenceli geçiyor aslında bizim işimiz. İşte düğün akşamları, kır düğünü akşamları çok çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Bu şekilde bir de sosyal medya danışmanlığı da yapıyorum aynı zamanda.
Harika.
Diyarbakır'da bulunan yerel firmalara, işte gelişime açık firmalara sosyal medya danışmanlığı da yapıyorum.
Hı hı.
5 kişilik bir ekibim var. Bu şekilde çalışıyoruz.
Daha nice başarılar diliyoruz size.
<chuckles> Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Peki sizin firmanızı rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Ya, bence benim firmamı diğer rakiplerden ayıran özellik ayrıca sosyal sorumluluk projelerine de çok önem vermem. Yani, ben örneğin kadınlar matinesi de yapıyorum Diyarbakır'da.
Hı hı.
Hiç daha önce yapılmamışı yaptık yine. Kadınlar matinesi yaptık. Sadece kadınların gelip eğlenebildiği matineler.
Ne güzel.
Bu matinelerde, işte, konuk yerel sanatçıları çağırıyoruz örneğin.
Evet.
Onlar bize geldikleri zaman biz onların adına, işte, gidip ihtiyacı olan ailelere yardım yapıyoruz.
Ne güzel.
Onun dışında ben 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde, işte, Diyarbakır'ın bir ilçesinde kendi şişme parkurlarımı kurdum. Palyaçolar getirttim. Sosyal sorumluluk projesi yaptık. Onun dışında ya çocuklar zaten bizim firmanın bir hassas noktası.
Ne güzel.
Okullara gidiyoruz bazen. Okul bahçelerinde de yine palyaço götürüyoruz, işte pamuk şeker yaptırıyoruz.
Hı hı.
Yani benim firmamın en büyük diğer firmalardan ayıran özellik bu. Sosyal sorumluluk projeleri.
Ne güzel. Mutlu çocuklar, mutlu geleceği olan insanları sağlıyor, değil mi?
Aynen. Evet, hep söylüyorum.
Daha güzel gelişiyorlar.
Çocukların yüzündeki gülümseme olmak çok farklı.
Değil mi?
Yani bunu hissedebilmek çok çok farklı.
Şahane, değil mi? Tabii. Evet.
Biliyorsunuz deprem bölgesinden geliyorum aynı zamanda.
Maalesef. Çok geçmişler olsun, başımız sağ olsun.
Geçen hafta, teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Aynen.
Hı hı.
Geçen hafta yine şişme parkurlarımızı çadır kente kurduk.
Çok güzel. Gördüm televizyonda.
Çocuklar zıpladı, oynadı, pamuk şekerler dağıttık.
Ne güzel.
Yani ben diğer firmalardan ayrı bunu da yapıyorum.
Çok önemli. Evet.
Çünkü bu beni çok mutlu ediyor.
Kesinlikle. Yani o moral, insanlara çok iyi geliyor, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani psikolojik durumları iyi olduğu zaman fiziksel durumları da daha iyiye gidiyor.
Aynen, aynen öyle.
Son derece önemli bir konu. Peki geleceğe dair firmanızın vizyonundan, hedefinden bahseder misiniz?
Ya benim hedefim öncelikle Diyarbakır'da hiç olmayan projeler yapmak, hiç olmayanı yapmak.
Hı hı.
Örneğin ben Diyarbakır'da yine bir ilk yapıp Altın Toprak Ödülleri diye bir proje geliştirdim.
Ne güzel.
Biliyorsunuz İstanbul'da çok yapılıyor bu ödül geceleri.
Evet. Hı hı.
Diyarbakır'da yoktu. Ben 2018 yılında ilk ödül gecemi yaptım ve bu geleneksel hale geldi. En son 23 Ocak'ta dördüncüsünü düzenledik. 42 firmaya, Diyarbakır'ın yerel firmasına işte en iyi çıkış yapan, en çok tercih edilen diye ödüller verdik.
Ne güzel.
Bu Diyarbakır'a aslında çok şey katıyor.
Ha, motivasyon oluyor bir yandan, değil mi?
Evet, motivasyon oluyor. Firmaların, çalışanların o yıl içerisindeki motivasyonlarını sağlıyoruz ve bir sükse yaratıyoruz aslında.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Tabii.
Oradaki firmalar da kaynaşıyor.
Evet. Yani bilinirlikleri artıyor.
Aslında Diyarbakır'da olup aynen hiç birbirini tanımayan iş insanları bir araya geliyor.
Hı hı.
İşte İstanbul'dan konuk sanatçılar ağırlıyoruz. Biz bu yıl bir gecede 10 milyon kişiye falan ulaştık sosyal medya üzerinden.
Ne kadar güzel. Evet.
YouTube'dan da canlı vardı. Yani ben hep amacım Diyarbakır'da ilkleri yapıp, Diyarbakır'da ilkleri yaptıktan sonra da önce bir Güneydoğu'ya açılıp sonra da tüm Türkiye'ye açılmak.
Ne güzel. Çok tebrikler. Peki sizin ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak lazım?
Kesinlikle güler yüzlü, pozitif, bir hedefi olan, yani atıyorum paradan önce o işi sevmesi, o işe gönül vermesi, sahiplenmesi, tabii bunlar çok önemli.
Evet. Kesinlikle. Sahiplenecek, değil mi? İçsel motivasyonu olan.
Çünkü bunlar olduğu zaman sizin de aklınız arkada kalmıyor.
Tabii.
Biliyorsunuz ki o personel sahiplenerek çalışıyor, en iyi şekilde çalışıyor.
En iyi şekilde. Hı hı.
Kesinlikle öncelik bu özellikler.
Ne güzel. Evet. Motivasyonu kuvvetli olacak, işini sevecek, pozitif bir yaklaşım içinde olacak.
Evet, işini sevecek, pozitif olacak, evet.
Harika. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani az önce de söyledim aslında, geleceğimiz çocuklarımız.
Evet. Hı hı.
Bence çocukların her zaman o yüzündeki gülümseme olmak çok farklı. Elimizden geldiğince her zaman bence çocukların yüzündeki gülümseme olmamız lazım ve iyilik bulaşıcıdır biliyorsunuz.
Kesinlikle. Tabii, yayılıyor etrafa.
Yayılıyor. Ne kadar çok iyilik yaparsak o kadar çok geri dönüşü oluyor. Bu.
Çok güzel, harika bir mesaj oldu.
Teşekkür ediyorum.
Bugünkü konuğumuz iş insanı Elif Yıldız'dı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Her zaman yıldız gibi parlayın.
<chuckles> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şahanesiniz. Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.